Вообще.
Starlink Amerika uydu şirketi SpaceX'in uyduları Adıyaman başta olmak üzere Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin birçok kentinde görüldü.
Allah Allah.
Akşam saat on dokuz on beş sularında Adıyaman gökyüzünde görülen ve birbiri ardından ilerleyen ışık dizileri merak uyandırdı. Birçok vatandaş gökyüzünde gördüğü sıralı cisimlerin ne olduğu ile ilgili çeşitli yorumlar yaptı.
Biz de astronot, astronot.
Adıyaman merkez başta olmak üzere Besni ve Kahta ilçelerinde de görülen uydular gökyüzünü aydınlattı. Gökyüzünde sıralı uyduları gören vatandaşlar cep telefonları ile bu anları kaydetti. Starlink SpaceX dünyanın yetersiz hizmet alan bölgelerine internet erişimini kolaylaştırmak için yıllardır üzerinde çalışıldığı uzan tabanlı bir sistem olarak biliniyor. Elon Musk'ın kurucusu olduğu SpaceX, Starlink uydularıyla dünya yörüngesinde on iki bin uyduluk ağ kurmayı planlıyor. Projenin iki bin yirmi yedide tamamlanması hedefleniyor.
Gözüküyor.